Türkiye Cumhuriyeti Devleti, başta yargı olmak üzere tüm kurum ve kuruluşlarıyla, milli iradeye karşı savaş açan bu ihanet şebekesinin kalıntılarını temizlemekten asla vazgeçmeyecek, milletimizin huzuru ve güvenliği için gereken her adım atılmaya devam edilecek, hain örgütün her bir üyesi Türk adaleti önünde mutlaka hesap verecektir. Dışişleri Bakanı Fidan, FETÖ elebaşı Gülen'in ölümünü istihbarat kaynaklarımız doğruluyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in ölümü sonrası açıklamalarda bulundu. Fidan, istihbarat kaynaklarımız gelişmeyi doğruluyor. Gülen'in ölümü bizde rehavet yapmaz, devletimiz bu örgütle mücadeleye devam edecek, ifadelerini kullandı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Ukrayna Dışişleri Bakanı Andriy Sibiha'yı Ankara'da konuk etti. Görüşmenin sonrasında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Bakan Fidan, FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in ölümüyle ilgili de açıklamada bulundu. Bakan Fidan, FETÖ örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in ölümünü istihbarat kaynaklarımızla doğruluyor. Gülen'in ölümü bizde rehavet yapmaz, devletimiz bu örgütle mücadeleye devam edecek. Bu örgüt kutsal değerler adına gençlerimizi safına katmış. Bu gençlerimizi milletine ihanet eden bir makineye dönüştürmüştür. Kendilerini ihanet dolu bu yanlış yoldan vazgeçmeye davet ediyoruz. Bu yolun sonu onlar için iyi değil. Bu insanlar, FETÖ üyeleri, şimdi yurt dışında istihbarat servislerinin ellerinde büyük bir zillet içerisinde kendi milletlerine karşı bir silah olarak kullanılmaktadır. Bu ölüm vesilesiyle onların üzerindeki büyünün kalkmış olması lazım. Öte yandan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise FETÖ elebaşının ölümü, terör örgütüyle mücadeledeki kararlılığımızı hiçbir şekilde akamete uğratmayacak, aksine mücadelemiz aynı kararlılık ve azimle devam edecektir. Ülkemiz aleyhine esaslı bir milli güvenlik sorunu olarak devam eden bu örgütle mücadele FETÖ elebaşı ile sınırlı olmayıp, tüm unsur ve uzantılarıyla sürecektir açıklamasında bulundu. on beş Temmuz'da eşini ve oğlunu kaybeden Nihal Olçok'tan elebaşının ölümü sonrası çarpıcı mesaj. on beş Temmuz hain darbe girişiminde eşi Erol Olçok'u ve oğlu Abdullah Tayyip Olçok'u kaybeden Nihal Olçok, FETÖ elebaşı Gülen'in ölümü sonrası dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Olçok, FETÖ geberdi. Şimdi FETÖ'ye tapanlar düşünsün. Kimin donunu koklayacağız, kimin sümüklü mendilini öpeceğiz diye. Azrail inşallah benim silüetimde gelmiştir dedi. on beş Temmuz darbe girişiminde iki yüz elli bir vatandaşımızı şehit ettiren FETÖ elebaşı Fethullah Gülen tedavi gördüğü hastanede öldü. Hain darbe girişiminde eşi Erol Olçok ve oğlu Abdullah Tayyip Olçok'u kaybeden Nihal Olçok ise terörist başının ölüm haberi sonrası çarpıcı bir mesaj paylaştı. Resmi X hesabından ses getirecek bir paylaşım yapan Olçok, insanlar ölür, hayvanlar geberir. FETÖ geberdi. Şimdi FETÖ'ye tapanlar düşünsün. Kimin donunu koklayacağız, kimin sümüklü mendilini öpeceğiz diye. Azrail inşallah benim silüetimde gelmiştir. Ha bitti mi? Yok bitmedi tabi. Üç kişi daha var listemde. Onlar da tez zamanda.